Bazen ne gitmek istersin ne de durmak. Ters dönüp geriye doğru da gidemezsin. Sanki zımbalanmışsındır olduğun yere. Omuzlarında bir yük vardır. Uykusuzluğunu sahiplenmiş bir ağırlık. Ödemesi çok gerekli bir bedel vardır aslında. Seni kendi etrafında çevresel döndüren, tek sebeple terk edilecek düşüncelerimiz vardı. Tek düşle ağlamalarımız, bir bakışa hasret gitmiş arzularımız vardı. Belkilerle dolu en çok özlenen için akardı gözyaşları. Arkasında pişmanlıklar olsa da geriye dizginlemek kalırdı belki de. Arkasında pişmanlıklar olsa da geriye dizginlemek kalırdı belki de. Ağlayışları ertelemek için. Ama bir sen vardın ki her şeyi an be an yok eden. Şimdilerdeki artık yokluğun oldu. Sanki her şeyi ateşleyen. Tek çözüm müydü? Aslında boş ver demekler, demeler.
Ansızın bir pencere camı kırıldı ve bir serçe yaralandı. Kan sızısı sardı havaya kokusuyla. Benim canım yandı. İçim is kokuyor. Serçe kanat döküyor yere doğru. Yenildi bir cam kırığına. Hayatı düştü. Kalkmak istedi, sallandı. Tekrar denedi avuçlarımın içinden kanat çırpmayı ve süzüldü bulutların arasına. İçimden bir ferahlık, bir o çekme geldi. Kazanmıştık sonunda. Serçe uçmayı başardı, ben de onu unutmayı. Ne berbat bir rüya bu. Her tarafım titriyor. Tutunuyorum camın pervazına. Kaybettiklerim düşüyor göz diplerimden. Ne berbat şey unutamamak. Ne oldu sanki? Ne yaptı ki fazladan mutlu olmak için? Üç beş nefes almak istediydik. Önce sevdayı tetiklediler yüreğimize. Doğru atakları ile. Sonda ihaneti kırbaçladılar bedenimizde. Aşkı öğrettiler ki sevdiğimizi, sevildiğimizi sandık. Sonra merhametimize sığındılar. Daha sonra da arkamızı döndüğümüz anlarda durmasıya bedenimize kustular tüm öfkelerini.
Ve yalnız kaldık. Hayata tüm baskın çıkmış duygularımızla karşımıza çıkıp öfkeli bakışlarımızda sinsi gülüşler yapıştırdılar. Adına da sevgi dendi.
Vaat edilmiş sözlerle bir yaşam vardır aslında. Sırtında taşıyıp terk edemediğin, zamanı kolladığın her şeye rağmen uykunun esaretinden kurtulduğun, ne kadar cümle varsa sığdıramadığın ve de ödenmesi gereken zamanın rakamlarına sığdırabildiğin bir yaşamın tutsağısındır aslında. Ve inatla haykırmak isteyip de haykıramadığın bir cümle vardır. Sen benim sevmelere gebe yıllarımdın. Derken kaç uykusuz sabahın ardına saklandın ki bu gecede sabaha çok uzun bir gece oldu derken kendi uykularının peşinden koşarken titreşimlere uğrayan yürek gözlerinin atışlarıyla irkilirsin.
Zamanın atlama seslerini duyarsın. İçinde düzenli olarak. Ama zamana yön veremezsin. Asla istediğin anda hiçbir zamanı durduramazsın. Ve çoğu zaman durduramadığın zaman sana eşlik edemez. Ve işte o anlarda hayatın boşluğunda kayboldun demektir. O boşluğun ne önü vardır ne de ardı. Tam da o anlarda anlarsın kimsesizliğini. Oysa o durduramadığın zamanın içinde ne kadar çok pişmanlıkların vardır. Ne giden sevgilinin peşinden onun şehrine gidersin, ne de kendi şehrinde kaybedersin kendini. Bu şehirde sokak lambaları yandığında sadece onun sesini duyarsınız. Can Bestekar, Can Bestekar, Aziz Şan, Aziz Şan. Şiirler mavili gökyüzünde, mavili gökyüzünde.
Şiirler mavili gökyüzünde.